Evren, sonsuzluğun kendisi. Birçok sırrı, birçok bilinmeyeni içinde barındıran bu muazzam mekan, insanlık tarihinin en büyük keşiflerinin kaynağı olmaya devam ediyor. Evrenin büyüklüğü, hayal gücümüzün çok ötesinde. Bir milyar yıl süresince genişleyen bir evrende, insanın yeri ne kadar küçük kalır? İlk bakışta evren sonsuz gibi görünür. Ancak son yıllarda yapılan gözlemler, evrenin genişlemeye devam ettiğini ortaya koyuyor. Evrenin sınırsızlığı, bilim insanlarını derin bir meraka sürüklüyor. Zaman, sadece bir illüzyon olabilir mi? Albert Einstein'ın görelilik teorisi, zamanın ve mekanın ışık hızında nasıl bükülebileceğini keşfetmemize yardımcı oldu. Işık hızında bir yolculuk, zamanı geriye doğru hareket ettirebilir mi? Veya çok hızla ilerlerken zaman durur mu? Zaman ve mekan asla düşündüğümüz gibi sabit kalmaz. Kara delikler, evrenin en güçlü ve en gizemli varlıklarıdır. Işığın bile kaçamadığı bu yerler, büyük patlamaların ardından oluşan devasa kütlelerin sonucudur. Bir kara deliğe düşen bir madde, zamanın ve mekanın bükülmesiyle bir noktada kaybolur. Ancak bazı bilim insanları kara deliklerin içinden başka bir evrene geçiş yapabileceğimizi öne sürüyor. Peki kara delikler bir geçiş noktası mı, yoksa yok oluşun başlangıcı mı? Her şey bir an önceydi. Bir anda ortaya çıkan bir patlama tüm evrenin şekil almasına yol açtı. Büyük patlama evrenin başlangıcını oluşturdu. Yaklaşık on üç nokta sekiz milyar yıl önce gerçekleşen bu patlama, zamanın, alanın ve maddeyi birbirine bağlı hale getirdiği andı. O zamandan sonra evren her geçen saniye hızla genişlemeye başladı. Ama büyük patlamadan önce ne vardı? Belki de bizim evrenimiz yalnızca bir tanesidir. Multiverse, yani birden fazla evrenin var olduğu fikri, bilim dünyasında uzun süredir tartışılmaktadır. Her bir evrenin kendi yasalarına ve gerçekliğine sahip olması, akıl almaz bir olasılık gibi görünebilir. Peki diğer evrenler birbirine nasıl bağlanır? Bu teoriler sadece evrenin başlangıcına dair değil, evrenin sonuna dair de yeni sorular ortaya atıyor. Birkaç milyon yıl önce Mars'ta yaşam var mıydı? Peki ya Europa veya Titan'da bilinmeyen bir formda yaşam? Evrenin dört bir yanındaki bu potansiyel yaşam alanları, insanlık için önemli bir keşif alanı. Bilim insanları Mars'ta veya Europa'da mikrobiyal yaşam izleri arıyorlar. Bu gezegenlerin her biri yaşamın varlığına dair yeni izler sunabilir.
Gelecekte insanlık uzaya daha fazla adım atacak. Mars'a koloniler kurmak, uzayda yaşam alanları inşa etmek ve yeni gezegenlere seyahat etmek yakın bir hedef olabilir. Uzay araştırmaları ve teknolojik ilerlemeler sayesinde uzak yıldız sistemlerine doğru yapılacak yolculuklar daha erişilebilir hale gelecek. Bir gün belki de bizler başka bir gezegende yaşam kuracak, evrenin derinliklerine daha da yaklaşacağız. Evrenin sırrı yalnızca keşfedilmeyi bekliyor. Bütün bu derinlikler büyük bir bilinmeyen olarak duruyor. Ve bir gün belki de evrenin sırlarını tamamen çözeceğiz. Ama belki de en büyük keşif yolculuğun kendisidir. Sonsuz bir evrenin derinliklerine doğru yapacağımız her adım insanlığın geleceğini şekillendirecek. Evrenin sonsuz sırları keşfedilmeyi bekliyor. Biz de insanlık olarak bu büyük yolculuğa çıkmak için her geçen gün daha yakınlaşıyoruz ve bizler bu yolculuğu yapmaya hazırız.